Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün kasalıcık oynuyoruz.
Lina Uçtum'da bugün marketçilik oyunumuzun bir yeni videosunu çekiyoruz. Evet, Lina'nın ürünleri değişmiş. Lina büyümüş. Bakalım hangi ürünleri getirmiş Lina Uçtu. Mini kornet getirmiş, pişmaniye getirmiş, çikolata kaplı hem pişmaniye hem helva getirmiş.
Hem de Albani topları getirdim.
Al beni getirmiş. Ben de paralı geldim Linoş'tum.
Şunu getirdim.
Aa, param biri nereye gitti?
Şunu getirdim.
Aa, param buraya düşmüş arkadaşlar. Hemen alıyorum.
Kinder aldım.
Benim bugün çok param var Lina. Bak 100 euro var. 20 euro var. Bir de kredi kartım var. Tamam mı? Şimdi bir inceleyelim bakalım neler var neler var. Lina al beni getirmiş dükkanına.
Toplu.
Çok severim bunu biliyor musun Linoş'tum?
Evet, ben de. Hiç denemedim.
Çikolata tanecikleri getirmiş. Wow, annesi bunları keklere koyuyor, kurabiyelere koyuyor. Değil mi Linoş'um?
Evet.
Evet, güzel tanecikler.
Hatta kek bile getirmişim anne bir tane.
Bir tane kekstra getirmiş. Rolokat getirmiş. Annesinin en sevdiklerini getirmiş ya.
Rulo kat. Bunu da seviyorsun ya.
Watermaster. Evet, kat katı da seviyorum. Dankeki de seviyor annesi.
Evet.
Evet. Hariboları getirmiş.
Ben de seviyorum onları.
Haribolar. Çikolatalı Haribo almış Linoş'tum.
Ben onları seviyorum.
Evet, Lina'nın sevdikleri.
Bir de şunlar.
Bir de çilekli Haribo getirmiş.
Şu. Hiç bunu denemedim arkadaşlar.
Bakayım aşkım.
Hiç bunu denemedim.
Mini kornetler. Evet, biz bunu yeni deneyeceğiz arkadaşlar. File Market yeni çıkarmış herhalde bunu. Lina içinde çok az var biliyor musun? Bak bir de böyle yapa yapa kırılmış sesleri geliyor bak. Çok fazla böyle çevirme, tamam mı anne? Evet arkadaşlar, gofret almış Linoş'tum. Sonra ne almış?
Bakın.
Neyli? Çilekli çokomeller almış. Tatları çok güzel bunların. Annen de bunu çok severdi, mavisini. Kinder yumurta almış.
Ama ben pembeyi çok seviyorum.
Kız olanını almış. Mavisi de güzel annem ama içinden kız oyuncağı çıktığı için yine pembesi tercih ediyor. Eti puf almış dolgulu. Lina çileği çok sevdiği nasıl belli oluyor arkadaşlar?
Pembe, pembe, pembe ne varsa aldım anne.
Hep pembe. Öyle mi? Sonra gofretimizi gösterelim. Böyle gofret almış.
Bunu denemek için çok sevdim.
Pişmaniye, çikolata kaplı pişmaniye bayılıyoruz. Değil mi Linoş'tum?
Evet, ben de bayılıyorum.
Arkadaşlar bir de bu yeni çıkmış. Bunu aldık. Şöyle göstereyim. Helva. Başka Linoş'tum. Her şeyi saydık. Evet. Şimdi ben bu kadar parayla geldiğime göre benim bir şeyler almam. Evet Linoş'tum, alışverişe başlıyorum. Bütün dükkanını gezdim. Çok güzel şeyler getirmişsin. Ama ben yine de çok fazla abur cubur alamam. Çünkü ne olur Linoş'tum, çok abur cubur yemek iyi bir şey değildir.
Karnımızı ağrıtabilir.
Evet, karnımız artır. Bizim sepetimizi bulamadığımız için bunu bulduk değil mi Linoş'tum? Tepsiyle ben alışveriş yapmak istiyorum. Şimdi ilk olarak, evet aşkım, ilk olarak çikolata taneciklerini almak istiyorum.
Bu daha büyük zaten.
Kızıma kek yaparım. Tamam mı?
Kaç tane kızım var?
Bir tane kızım var. Adı Lina.
Sana benziyor çok. Senin gibi çok güzel, çok tatlı. Evet Linoş'tum. Sonra başka ne alayım? Bir tane de bundan almak istiyorum. Ben bunu çok severim.
Bu o dikdörtgen bak, bu yuvarlak.
Sütlü Türk kahvesinin yanında bunu kullanırım.
Bu yuvarlak, bu dikdörtgen.
Evet annem, bu dikdörtgen, bu yuvarlak arkadaşlar.
Evet, bu da yeni çıkmış.
Evet, başka ne alsam acaba? Bir tane de pişmaniye almak istiyorum. Alabilir miyim?
Ah.
Tamam, benim alışverişim bu kadar Lina Hanım. Evet, al bakalım kaç para tutacak, kasayla geçir bakalım.
Bir tane büyük olan, içinde 8 tane olan pişmaniye.
Evet. Kaç paraymış? Makinenle okusana, bak orada makinen var. Bip bip makinesi. O aslında çalışıyordu ama pili zayıfladığı için herhalde, ya da pili tam oturmuyor yerine artık. Yoksa gerçek gibi bir ses yapıyordu arkadaşlar, biliyor musunuz? Bip bip diye okuyordu.
Daha gerçekçi anne.
Evet anneciğim.
Evet. Bu
Şöyle kasanın önüne de bakabilir miyim Linoş'tum? Linoş'tu hesap yapıyor.
78 lira.
Öyle mi? Tamam, alacağım.
8 tane olanı.
Evet. Şöyle kenara alayım ben. Poşet almak istemiyorum çünkü. Çevreye zarar vermek istemiyorum.
Evet.
O yüzden poşetsiz almak istiyorum onları.
Bunlar bu. Bununla bu kaç olacak?
Kaç para tuttu hanımefendi?
Bunlar ikisi 89 lira.
Öyle mi? Toplam kaç para ödemem gerekiyor o zaman benim bunlar için?
Bunlar için
Evet.
oh,
Hop. Ne düştü? Tepsi mi? Tamam olsun. Aferin, kasasını düzeltmeden de durmuyor dükkanın önünde. Tamam. Kaç para ödemem gerekiyor hanımefendi?
evet.
Hesaplayabildiniz mi?
Dur. Şuna basmışız.
3 tane parça şey aldım arkadaşlar. Bakalım kaç para tutacak?
200.
200 lira mı? Hemen kredi kartımla ödemek istiyorum hanımefendi. Kredi kartı burada ya aşkım. Buraya takacaksın. Bunun kredi kartı da vardı. Kaybetmişiz. Şöyle tak böyle. Da tuşları da gir. 200 liraya gir bakalım. 200 lira yazıyoruz.
2.
0 0.
Evet, fişim de çıkıyor. Hemen buradan geliyor. Bip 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 bip. Tırıt. Evet.
Paralarımı verin.
Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Paralarımı vermediniz.
Paraların mı? Vermedim, onlar kalsın orada ama. Ben parayla ödemedim ki, kredi kartıyla ödedim. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Olur mu?
Olur.
Evet arkadaşlar, Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı, çintine basmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.